Arkadaşlar, bugün E-Güven'in e-imzasının kurulumunu gerçekleştireceğiz. Google arama motoruna E-Güven yazıyoruz. Açılan sayfada E-Güven yazan sayfaya giriş yaptıktan sonra yukarıdaki menülerden destek masası menüsünün altında e-imza yazılımları linkine tıklıyoruz. Tabi bu işleme başlamadan önce mutlak suretle bilgisayarınızda Java'nın yüklü olması gerekiyor. java.com adresinden indirebilirsiniz. Şimdi e-imza kurulumuna kaldığımız yerden devam edebiliriz. Destek masası sayfasında Akis Kart yazan yere bir işaret koyup sayfanın altında devam et butonuna basıyoruz. Açılan sayfada bilgisayarın işletim sistemine göre sürücü indiriyoruz. İndirdiğimiz dosyayı açıp kurulumu gerçekleştiriyoruz. Kurulum sihirbazı açılıyor. İleri. Bende daha önce yüklü olduğu için değiştir çıkıyor. Bu çıkmayacaktır sizde. İleri diyoruz. İleri ve yükle. Akis yönetici kurulumu tamamlandı. Daha sonra destek masasına geri geliyoruz. Aşağıda beyaz Akis kart okuyucu kutucuğunu işaretleyip tekrar devam et butonuna basıyoruz. Açılan sayfada Windows olanını indiriyoruz. İnen bu dosyayı da bilgisayarımıza kurduktan sonra artık e-imzamızı tanıyacaktır bilgisayar. İnen dosyaya çift tıklıyorum. Next. Kutucuğu işaretle. Next ve install şeklinde tamamlıyoruz kurulumu. Bu işlemlerden sonra artık e-imzayı kullanabiliriz.